Gibi. Daha önceki gibi. Biz yine her şeye kaldığımız yerden başlamıştık. <laughs> Matematik öğretmenimizin bir lafı vardı. Temcit pilavı. Evet, günler temcit pilavı gibi ısıtılıp ısıtılıp bir el tarafından önümüze sürülüyordu sanki. Her sabahki gibi sessizce ve zorla bitirdiğim kahvaltımın midemde kalabilmesi için uzunca bir süre uğraştıktan sonra okula koyulmuştum. Etrafımdaki tüm diğer şeyler gibi midemdeki kahvaltım da beni terk etmek için uğraşıp durur her zaman. Midemin bulantısına annemin her zaman sürdüğü iç bayıltıcı parfümün kokusu neden olur. Hayır hayır, buna inanmayın. Bu sadece kendi kendime uydurduğum bir yalan. Ya her pazartesi bayılma huyum? İşte o en kötüsü. Öğretmenler marşımızı söylerken nefesimi ayarlayamadığım için bayıldığımı söylüyorlar. Ama ben her pazartesi inatla marşımızı söylerim. Ben normal değilim. Size göre. Beden derslerinde atlama beygirinden atlayabilenler ve atlayamayanlar. Benim insanları ikiye ayırma gerekçem de bu. Korkusuzca takla atabilenler ileride çok büyük şirketlerde yönetici, müdür filan olurlar. Girişimci, korkusuz ve risk almaya yatkın karakterleri onları en yüksek mevkilere getirir. Ben atlayamayanlardanım. Biliyor musunuz? Ben çoğu zaman sadece bir gölge olduğumu düşünüyorum. Ama bugün o beygirden atlamaya karar verdim. Bu sabah. Evden çıkarken. Her sabahki gibi bir sabahtı aslında. Hatta diğerlerinden bile daha güzel, güneşli bir sabah. Hayır hayır, koşarak ya da takla atarak değil. Beni yanlış anlamayın. Ben atlama beygirini tamamen ortadan kaldırmaya karar verdim. Belki üstüne gaz döküp yakarım. Belki onu bir hızarla ortadan ikiye bölerim. Belki de yüksek bir yerden, bir binanın ellinci katından mesela onu aşağı atarım. Biliyor musunuz? Bütün bu istediklerimi yapabilirim artık. Çünkü bu sabahı diğerlerinden farklı kılan şeyi sadece ben biliyorum. Küçük ama oldukça gürültülü bir fark bu. Bu sabah okula giderken yanıma kitaplarımı, defterimi, kokulu silgimi ve kırmızı kaplı şirin dünya atlasımı almadım. Ve ben sanırım çıldırdım. Evet, çılgınlıktı bu. Artık bir hikayem var. Size onu anlatmak istiyorum. Ve siz de beni dinleyeceksiniz. Bu kez dinleyeceksiniz. Sakın kımıldamayın. Bu kez değil. Size bu kez kendimi dinletmeyi başaracağım. Gerekirse zorla.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bugün Bilinçli Toplum'a farklı bir programla, farklı bir girişle yine sizlerin bu pazar sabahında huzurunuzdayız. Niye böyle bir giriş yaptığımı az çok tahmin ediyorsunuzdur. Beni sürekli izleyenler biliyordur farklılığımızı. Bugün gençliği konuşacağız. Evet, genç Bahadır'ın dilinden birkaç da alıntı yaparak sevgili yönetmen Çağan Irmak'a da böyle bir film hazırladığı için teşekkür ediyoruz. Belki de şu an bizim bu filmimizin kısa tanıtımını izleyen sevgili dostlarımız, ya bıraksaydın da izleyelim, şöyle güzel bir filmmiş izleseydik bari, çocuğun acaba başına neler gelecek diye merak edenler de oluyordur. Evet, film biliyorsunuz bu bir tanıtımdı. Ancak şunu da ifade etmek istiyorum ki buradaki asıl benim önemli üzerinde dur, duracağım mesele genç Bahadır'ın, genç bir çocuğun evet başından geçenleri kendi diliyle tüm gençlere adayarak anlatması belki de. Ne diyordu? Atlama beygirinden atlayanlar ve atlayamayanlar. Hayat bizi niye bu kadar kategoriye sokuyor? Niye hep bizi sınırlandırıyor? Niye hep illaki başaranlar, başaramayanlar, iyiler, kötüler? Neden bu kadar sınırlandırıyoruz, ikilendiriyoruz, dallandırıyoruz? Ve özellikle gençlerimiz üzerinde önceki programlarımda önemli üzerinde durduğum bir mesele vardı. Sınav sistemlerinde yüzde seksen beş oranında liseyi bitirenlerin istediği bölüme yerleşemediğini, yani yüzde seksen beş oranında genç neslin başarısız olarak adlandırıldığını ve bunun korkunç bir gerçek olduğunu sizlere söylemiştim. yüzde seksen beş üzerinde konuşmuyoruz da yüzde on beş başarılılar üzerinde hep programlar yapıyoruz. İlginç değil mi? Ve ne oluyor? yüzde seksen beşe giren genç bahadırlar hayatta silik, kendini değersiz, hiçbir işe yaramayan bireyler olarak görüyorlar. Evet, bugün gençleri konuşacağız değerli dostlar. Ve evet, bugün ben sizinle çoktandır tek bir program yapmıyordum. Bunun özlemi içerisinde sizlerle bugün canlı yayında ve gerçekten sizlerin katılımıyla, bugün konuğum yok. Konuğum tamamen ekranları başında olan siz değerli dostlarım. Canlı yayında telefonuma, telefonla programımıza katılabilirsiniz. sıfır dört yüz yirmi iki alan koduyla üç yüz yirmi üç sıfır iki sıfır iki numaralı telefonumuzla bizi arayabilir, gençlerin sorununu veya genç kardeşlerimiz kendi sorunlarını bizzat yaşadıkları problemleri, okulda, ailede, toplumda karşılaştıkları acı gerçekleri evet canlı yayında paylaşabilir, çözüm önerisi sunabiliriz. Biz bu açık yüreklilikle programımızı başlatırken aynı zamanda internet kullanıcıları için e-posta adresimizi de aşağıda göreceksiniz. bilinçli toplum et vuslat t v nokta com e-posta adresimizden bize mesajlarınızı iletebilirsiniz. S M S'yi de kullanabilirsiniz. Aşağıda göreceksiniz S M S bağlantılarımızda. Şimdi evet, neden gençler? Tanıtımımızda bir şeyi özellikle ben göstermek istedim. Bu topluma göstermek istedim. Her şey sıradanlaşıyor değerli dostlar. Bugün çocuklarımızla kurduğumuz iletişim o kadar sıradanlaşmış ki onları sadece yedirmek, içirmek, büyütmek. Evet, içeriye dokunan, öze dokunan, çocuğun ruhuna dokunan bir değer yok. Bir değerler kaybından bahsediyoruz. Çocuklarımızla kaybettiğimiz değerleri sonra okullarda aramaya başlıyoruz ve adına değerler eğitimi diyerek okullarda değerler eğitimini programlarını uygulamaya başlıyoruz. Bu yaman çelişkidir. Evde ve ailede, toplumda kaybolan değerler okulda öğretilmez. Çünkü çocuk ilk başta ailede büyüyor. Çocuk anne babasına bakarak büyüyor. Çocuk evde kaybettiği değeri toplumda mümkün değil bulamaz. Türk Psikologlar Derneği'nin çok güzel bir tespiti vardı. Ne diyordu? Çocuklar evet anne babaları ailelerinde, anne babaları tarafından onlara gerçekten güzel bir eğitim verilmişse, güzel bir ahlak ve güzel bir terbiye verilmişse hiçbir ortam onu bozamaz diyor. Türk Psikologlar Derneği'nin bir araştırmasında böyle bir sonuç var. Neden böyle bir sonuç var? Çünkü anne babaya bakarak büyüyen çocuklar evde gerçekten iyi bir terbiye, iyi bir ahlak, iyi bir duruş almışsa, davranışlarını kalıba bindirmişse, kalıp oluşmuşsa, evet ortam bozamaz onu. Okulda yanlış arkadaşlar, yanlış alışkanlıklar, hiçbir şey bozamaz onu. Ve Bahadır'dan tekrar dönelim. Genç Bahadır'ın asıl yönü nedir biliyor musunuz? Kendi içerisinde sürekli içsel bir problem yaşayan ama bunu anlatacak bir anne, bunu anlatacak bir öğretmen, kendini dinletecek bir insan bulamayan bir Bahadır. Hiçbir arkadaş, ortam ve yaşadığı problemi anlatamayacağı büyük bir içsel muhasebe yaşamaktadır. Peki bu sadece bir örnek midir? Bu örneği şu an yaşayan milyonlarca gencimiz vardır. Bugün gençleri anlamak üzere konuşacağız. Gençleri adam yerine koymayan, onlara değer vermeyen, onlarla ilgilenmeyen ve Hazreti Ali örneğinden yola çıkacağız. Ne diyordu Hazreti Ali, Hazreti Ali radıyallahu anh? Evet, yansıtabiliriz. Ekranda da göstermek istiyorum izleyicilerime. Hazreti Ali'nin şöyle güzel bir sözü var değerli dostlar.
Çocuklarınızla diyor yedi yaşına kadar oyun oynayın. yedi yaşına kadar oyun oynuyor muyuz çocuklarımızla? Bugün ki bizden önceki toplum, bizden önceki anne babalar, bizden önceki nesil çocuklarını kucağına almaya dahi korkuyorlardı, değil mi? yedi yaşına kadar onlarla oyun oynayın diyor Hazreti Ali. Peki ya sonra? yedi yaşından on beş yaşına kadar onlarla arkadaşlık edin. Ve on beş yaşından sonra da onlarla istişare edin. Şimdi bu temel gerçeğimizi bakın. Çocuklarımızla yeri geldiğinde arkadaş olmayan ve en çocukluk döneminde onlarla çocuklaşmayan, onlarla oyun oynamayan bir nesil on beş yaşına geldikten sonra anne babaya hangi derdini, hangi problemini, hangi sıkıntısını anlatabilir? İlk başta anne baba çocuğa yaklaşmamışsa eğer, onunla iletişime geçmemişse, arkadaşlık etmeye korkmuşsa, şimdi sıra çocuğa geldiğinde, bir problem yaşadığında bu problemini nasıl anlatacaktır anne babasına? En hayati, en can alıcı sorunlarını nasıl anlatacaktır? Bugün okullarda travma yaşayan, bugün okullarda cinnet yaşayan, bugün okullarda depresyona giren, bugün okullarda evet daha nice sıkıntılar yaşayan o kadar çok genç kardeşimiz, öğrencimiz var ki. Neden? Temel problem ilk başta anne baba. Onun için bugünkü programımızı aslında şöyle diyebiliriz ismine. Anne baba eğitimi, çocuk eğitimi yoktur. Anne baba eğitimi vardır. Çocuk eğitimi diye bir şeye ben inanmıyorum. Asıl mesele anne babaları eğitmektir. Anne babaların kendini eğitmesidir. Anne babaların evet sıradanlaşmadan, çocuklarıyla sadece mecburiyetten çocuğuyla ilgilenmekten öteye geçip, bir adım öteye geçip onunla daha sağlıklı, daha sıcak, daha güzel bir iletişim kurması gerekmez mi? Burayı hallettiğimizde, işte biz bunu kazandığımızda, bu mesafeyi aldığımızda gerçekten çocuklarımız bize yakın olacaktır. Bize yaklaşacaktır. Ve gerçekten arkadaşlık etmeye neden korkuyoruz? Çocuklarımızla arkadaşlık ettiğimizde sanki onların şımaracağını düşünüyoruz. Sınırların kaybolacağından falan korkuyoruz. Aslında asıl problem de bu. İçimizdeki korkular bizi onlarla iletişime